Bu videoyu sizlere en çok gelen sorulardan biri nedir? Gübreleme nasıl yapabilirim? Yani çoğumuz gübreleme yaparken maalesef korkuyor. Bitkileri yakarım düşüncesinde oluyor. E, bitkilere zarar veririm düşüncesinde oluyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu hem doğru hem yanlış bir bilgi. Neden? Siz bitkilerinizi fideyken gübrelerseniz o fide gübreden yanabilir, doğru, ama yetişkin bitkileriniz gübreden yanmaz. Yandığı haller var. Nasıl yanarlar? Şimdi onları size tavsiye, e, anlatacağım. Nelere dikkat edeceksiniz onu anlatacağım. Bu videodan sonra da gübreleme ile ilgili ne bir korkunuz ne bir probleminiz kalmayacak ve gübreyi verdikçe tabii haliyle çok çok fazla da daha fazla da mahsul elde edeceksiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fidelerde zaten gübrelemeyi yaparken bu video fideler için değil, yetiştirdiğimiz bitkiler için. Fidede zaten gübreleme yaparken gübreyi toprağa bolca, atıyorum bir yüzde on miktarında karıştırıyoruz. Onu iyice çapalıyoruz. Toprakla birbirine karıştırıyoruz. Fideye zarar vermiyor. Fideyi yetiştiriyor. Ama yetişti bitkileriniz daha güzel mahsul vermesi için ne yapmamız gerekiyor? Ya da daha sağlıklı olması için bunları güzel beslememiz gerekiyor. Burada sizin içinizi de ferahlatacak, rahat gübreleme yapacağınız tiyoları size vereceğim. Videodaki amaç bu. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Ben gübrelemeyi nasıl yapıyorum? Ya da siz nasıl yapabilirsiniz? Mesela burada bir kabak bitkisi var. Bu hiç fark etmez. Burada da mısır var mesela. Mısıra da aynı şekilde verebilirsiniz. Bakın gübreyi aldım. Böyle dibine attım. Dibine attım. Kök gövde kısımlarına, kök gövde kısımlarına attım. Yani bunu siz ne yapıyorsunuz çoğumuz? İşte gübreyi bunu atarsak yanar, bitkiyi yakar, gövdeyi yakar vesaire korkuyoruz. Hayır, öyle bir şey yok. Hatta bakın ben bunu normalde bir on beş gün önce gübrelemiştim. Nasıl gübrelemediğimi de şöyle görün. Bu yanmış bir koyun gübresi. Şuraya bakın. Böyle ben bunu bunun üstüne serptim yani gördüğünüz gibi. Buraya. Tabii bu ne oldu? Ondan sonra iyice de bir coştu. Ama gördüğünüz gibi bitkiler de yanmadı. Ama doğal gübre değil de kimyasal gübre kullanırsanız o zaman olay bambaşka yere gidiyor. Değdirmiyorsunuz, yanına yaklaştırmıyorsunuz. Çünkü o zaman yakar bitkiyi. Zaten ben kimyasal gübre kullanmıyorum. Kullanılmasını da önermiyorum. Gerek de yok. Gördüğünüz gibi çok güzel mahsuller elde ediyoruz yani. Kabaklarım gayet sağlıklı, gayet verimli. Mesela şurada çok yeni olmasına rağmen kabaklarını ver, vermeye başlamış. Çok da sağlıklı büyüyorlar. Hatta şurada başka bir cins kabağım. Yine aynı kabak ocağından yetişme. Herhangi problem olmadan ben yetiştirebiliyorum.
Peki hayvan gübresi attınız. Yine yakabilir mi? Evet, yakabilir. Nasıl yakabilir? Size bunun da tüyosunu vereyim. Şimdi cesaretli oldunuz. Böyle güzelce bunu gübrelediniz. Ben şu kadar bir kabağa şöyle söyleyeyim on litre kadar bir gübre attım. Yanmış hayvan gübresi attım. Bunu bu şekilde attınız, problem yok. Ama siz attığınız gübrenin üzerine bir de toprak örttünüz. Bakın çapalasanız pek problem yok. Toprakla iyice karıştırsanız böyle toprağın arasında azınlıkta olsa gübre problem yok. Ama bu şekilde bir katman olarak yanmış hayvan gübresini attınız, üzerine toprak attınız. İşte o zaman sıkıntı. Neden sıkıntı? Toprak attığınızda hayvan gübresi ne kadar yanmış olursa olsun içerisinde fermentasyon devam edebiliyor. Fermentasyon da ne yapıyor? Yüksek ısı meydana getiriyor. Yüksek ısı sizin bitkilerinizin gövdesine değdiğinde gövdeyi işte o noktada yakıyor. Bu açıkta olduğunda zaten gübreleriniz ısısı artamıyor. Hem hava alıyor hem de kapalı olduğu için fermentasyon oluşması da zor. Oluşsa dahi gördüğünüz gibi zaten açıkta olduğu için problem yok. Ama bunun bir toprak altına, yani tıpkı sizin battaniyenin altına e, yatmanız gibi, üstünüze battaniye örtmeniz gibi bunun üzerine battaniye şeklinde bir toprak örterseniz eğer içerisindeki gübre fermentasyona girer. Isı artar, yüksek ısı da kök gövdesini çürütür dostlarım. Buna dikkat edeceksiniz. Onun haricinde gübrelemede de hiç korkmayacaksınız. Bunu kabakta da bu şekilde verebilirsiniz. Domateste de bu şekilde verebilirsiniz. Salatalıkta da bu şekilde verebilirsiniz. Bakın aynısını ben salatalıkta da yaptım. Burada. Hatta gayet salatalıklarım da gördüğünüz gibi, hatta şunu da gayet bu tohuma bıraktım bir salatalık mesela. İlk salatalıklarımdan. Gayet güzel, gayet verimli büyüyor. Bakın bu da gübre hala duruyor yani. Gübreleme atma tarzı budur. Doğal hayvan gübresi atarken korkmayın. Gönül rahatlığıyla uygulayın. Ee, çok abartmadığınız sürece ne kadar çok gübre atarsanız eğer sizin o kadar faydanızadır. O kadar sağlıklı bitkileriniz olur. O kadar fazla mahsul alırsınız. Yeter ki bazı teknikleri bilin. Ben burada da size gübreleme ile alakalı içinizi ferahlatacak teknikleri verdim. Zaman buldukça diğer bütün tecrübelerimi de paylaşmaya devam edeceğim. Sormak istediğiniz sorular olursa da yorumlardan sorun. Elimden geldiğince de cevaplamak isterim. Şimdiden hayırlı hasatlarınız olsun.